Değerli izleyicilerimiz, hepinize esenlik olsun. Bugünkü soracağımız soru neden eski ve yeni ahit var? Bunun üzerine kardeşlerimize sorular soracağız. Bakalım kardeşlerimiz ne cevaplar verecekler. Evet değerli kardeşim, esenlik olsun.
Esenlik olsun.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi bugün e, gündemimizde. İzleyicilerimizden gelen bir e, sorudur. Neden eski ve neden yeni ayet diye.
Adlandırıldı.
E, aynen. E, bunun üzerine biraz bir açıklama yapabilir misin?
Şimdi e, öncelikle şu bir şeyi bilmek lazım. Kutsal kitap üç bölüm üzerine kaydedilmiştir. Birincisi, Adem'den Musa'ya kadar yasa olmayan, Musa'dan İsa'ya kadar yasa olan, İsa'dan bugüne kadar gelmiş olan lütuftan bahsediyoruz. Adem'den Musa'ya kadar bir yasa yoktu. Günahın ne olunduğunu bilincine varılmamıştı. Ama Musa'da yasa verildi. Yasa verildiğinde günahın ortaya apaçıkça ortaya çıktığını görüyoruz. Ve bunun hakkında Pavlus diyor ki, yasa bana günah mı oldu? Hayır diyor. Açgözlülük yarattı. Günaha karşı açgözlülük. Çünkü günahı biz yasada tanıdık. Ancak İsa Mesih gelmesi bizim yasayı uygulayamadığımızdan dolayı, yasayı yerine getiremediğimizden dolayı her şeyi bizim için İsa Mesih kendi bedeninde tamamladı, çarmıha gerildi ve son sözü şuydu: her şey tamam oldu.
Haleluya.
Yasa, her şey tamamlandı. Bunun için biz yasaya tekrar girmeye, onu tutmak için çaba göstermemize gerek kalmadı. İsa Mesih bizim bütün yapmamız gerekeni aslında kendisi tamamladı ve yaptı. Bize sonsuz yaşamı hediye verdi.
Amin.
Bu bir lütuftur.
Haleluya.
<laughs> Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Rab seni bereketli. Rab seni bereketlesin kardeşimiz. Gerçekten çok e, güzel, açıklayıcı bir cevaptı. Hamdolsun Rabbimize.
Çok teşekkür ediyorum size de sorunuz için.
Tekrar bereketli ol. Teşekkür ettik.
İmanlı olmayan kardeşlere teşvik.
Sağ olun.
Aynen. E, birçok kardeşimiz var videolarımızı izleyen, imanda olmayanlar. Onlar için bir teşvik sözü, bir şeyler söylemek ister misin?
Çok çok rahat, yani şu bir şeyi söylemek istiyorum. İman etmeyen, Mesih'i hayatına almayan bütün kardeşler, arkadaşlar şunu düşünsün. Hayat hedefin nedir? Yaşam hedefin nedir? Ölümden sonraki hedefin nedir? Amacın nedir? Yaşam amacını eğer bilmezsen nereye gittiğini bilmiş olmazsın.
Bize yaşam amacımızı Mesih apaçık ortaya koydu. Her şeyi sergiledi. Yaşam amacımızın tek kaynağı İsa Mesih'tir. Bizi ölümden diriltecek olan o Tanrı sözü, bizim kemiklerimizin, iliklerin içinde yaşayan o Tanrı söze hepimizin ihtiyacı var. Eğer ki yaşam hedefini bilmezsen nereye gideceğini, ne yapacağını, ölümden sonra sana ne olacağını bilmiyorsun. Bunun için Mesih'i hayatına al ve Mesih'le öldüğün zaman Mesih'le dirileceksin ve sonsuz yaşama gireceksin.
Haleluya.
Bizim yaşam amacımız tek Mesih İsa'dır.
Haleluya. Amin. Hamdolsun Rabbimize. Bereketli ol tekrar kardeşim.
Rab sizi bereketlesin bolca, sağ olasın.
Amin. Evet. Burada değerli kardeşlerimiz varmış. Rabbe yücelik olsun değerli kardeşler. Esenlik olsun. Bugünkü e, sorumuz neden eski ve yeni ahit var? Ne anlama geliyorlar?
İyi yayınlar size kardeşler.
Neden abi sana göre? E sen değil mi daha büyük? Daha öyle şey.
Buyur istersen sen cevap ver.
Pastörümüz cevap verdi ya. Aslında eski ayetten beri İsa'nın gelişini ve İsa'nın doğacağını peygamberler aracılığıyla söylenen sözler eski ayette de hani geçerlidir. Mesela örneğin Yeşaya altı dokuz, çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim omuzlarında olacak, onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba ve Esenlik Önderi olacak. Yani eski ayetten beri söylenen söz da Yaratılış kitabında kadından doğacak olan senin başını ezecek. Yani eski ve yeni ahit diye bir şey yok. Aslında İsa Mesih dedi ya, tamamlandı. Aslında yeni eski ayet İncil'de, yani yeni ayette tamamlandı. Yasaya göre yaş, yasa günahı simgeliyor aslında. Günahı ortaya koydu dediği gibi pastörümüzün. Ama lütuf ise gerçekten günahın gücünü kaldırdı. Günah hala vardır ama günahın gücünü kaldırdı. Koloseller bir on üçte diyor ki, o bizi karanlığın hükümdarlığından alıp sevgili oğlunun egemenliğine aktardı. Onda kurtuluşa, günahlarımızın affına sahibiz. Hiçbir peygamber hiçbir demedi ki bana iman eden ölse de yaşayacak. Sadece bunu tek kişi dedi, o da İsa Mesih'tir. Yani sonsuz yaşam İsa Mesih'tedir. Bereketli olun kardeşler.
Amin. Sen de bereketli ol kardeşim. İzleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misin?
İzleyiciler, Mesihsiz yaşam ölü bir yaşamdır. Mesih'i hayatınıza alın ki gerçekten Yaşayasanız. Yani ölümden sonra da yaşam vardır.
Amin.
Ebedi azap diye var ve ebedi yaşam, yani cennet. Eğer cennete girmen istiyorsan Tanrı'nın göndermiş olduğu o söze, yani İsa Mesih'e iman et, sen de yaşa kardeşim.
Amin.
Amin.
Bereketli ol kardeşim.
Bereketli olun.
Bereketli ol. Şaban Pastör nereye gitti? Nerede o? Kardeşimiz seni de kaçırmadan sana da soralım var. Bugünkü sorumuz neden eski ve yeni ahit? Yani neden yeni ve eski ahit?
Nasıl?
Bunlar ne anlama geliyor?
Neden Eski ve yeni ayet.
Evet. Eski ve yeni ahit. Yani neden yeni ve eski ahit var? Ne anlama geliyorlar?
Eski ayet, eski yasaya bakırsak orada Tanrı'nın Musa'ya vermiş olduğu ilk buyruklar var. Ve sonradan Mesih'in bize vermiş olduğu buyruklar var. Bizim için bugün de. Ve bugünkü yeni ayette Tanrı'nın bize vermiş olduğu, gösterdiği lütfu görüyoruz. Lütuf zamanında yaşıyoruz. Tanrı'nın lütfu altında yaşıyoruz. Ve bugün yeni, yeni ayette Tanrı'nın bize göstermiş olduğu büyük sevgisini görüyoruz. Onun o krallığından soyunmuş, tahtını bırakmış ve insanlar arasına girmiş, sevgisini gösterdi ve çarmıhta tüm günahı ve ölümü yenerek bize o zaferi, bizim savaşmamız gereken yerde Mesih bizim için savaştı.
Amin.
Mesih bizim için ölümü yendi ve bize sonsuz yaşam verdi.
Amin. Hamdolsun.
Aslında, aslında gerçekten on emir vardı.
Bereketli ol kardeşim.
Evet.
on emir, on emir vardı Musa'nın şeriatında. Ama on emirin içinde altı yüz on üç emir daha vardı. Yani bir altı yüz on iki emir yerine getir, bir emiri sadece getireme, yasa altındasın, öleceksin. Yani bizim yapamadığımızı Tanrı'nın oğlu İsa Mesih yaptı ve tamamladı. Biz yasaya göre değil, lütfa göre kurtuluyoruz. Kurtuluş bizim başarımız değil, Tanrı'nın bir armağanıdır. İşte Mesih İsa demiş olduğu gibi tamamlandı. Yani her şey tamamlandı. Sevgiyle biz kurtuluyoruz, lütufla. Tanrı'nın bize verdiği lütufla.
Amin.
Teşekkür ediyorum. Rab sizi bereketlesin.
Hamdolsun Rabbimize. Rab seni de bereketlesin kardeşim. Burada Tayyip kardeşimiz var. Başka kardeşlerimiz var mı?
O zaten bekliyor hazır.
Aa yani. Evet değerli kardeşimiz. Bugünkü sorumuz neden eski ve yeni ahit var? Bunlar ne anlama geliyor? Anlamı ne?
Neden eski ve yeni ayet?
Ee, ilk önce eski ayetten başlamak istiyorum. Ee, biliyorsunuz eski ayette her kitap yazarlarında peygamberler geçiyor. Ve peygamberler her zaman Tanrı'yla bir bağlantı içindeydi. Hani Tanrı onların arasında hani insan olarak, beden olarak yaşamadı. Ee, eski ayet Tanrı'nın orada birçoğu devletlerin, birçoğu halkın üzerindeki e, adaleti gördük. Orada Tanrı'nın gazabını görüyoruz ve Tanrı orada yok edici bir Tanrı olarak gözüküyor. Şimdi yeni ayete geçirsek, yeni ayette İsa Mesih'in kendisini görüyoruz. Bu ne demek? Tanrı'nın sözünü görüyoruz. Eskiden eski ayette konuşulan o söz yeni ayette gerçek oldu ve yaşama geçti. Ve Tanrı'nın sözü insanlar arasında yaşamaya başladı yeni ayette ve böylelikle Tanrı'nın bu zamanda da sevgisini görüyoruz, merhametini görüyoruz. Eskiden dediğimiz gibi eski antlaşmada, eski ayette Tanrı'nın insanların üzerindeki gazabını gördük. Çünkü neden? Tanrı'ya sadık kalmadıkları için. Yeni ayette şimdi Mesih'i görüyoruz. Mesih burada insanların arasında yaşadı. Neye yaşadı? Onda ne kadar sevgi olduğunu, onda ne kadar merhamet olduğunu ve onda ne kadar alçak gönüllü olduğunu göstermek için. Böylelikle zaten Yuhanna bölümünde yazıyor. Ona iman eden ölse de yaşayacaktır. Bu hiçbir eski antlaşma bölümlerinde yazarlı geçerli değildir. Bunu İsa Mesih kendi ağzından insanlara bildirmek istedi. Eski antlaşmada yaşayan İsrail halkı bile, İsrail halkı bile Tanrı'nın vaat ettiklerine uymadıkları için Tanrı'nın birçok gazaplarına mahsur kaldılar. Hani uğradılar. Oysa burada İsa Mesih kendi aracılığıyla birçoğu halka, hatta bizlere bile göstermek istiyor ki onun lütfunun altında yaşayanlar, onun merhameti altında yaşayanlar, özellikle de onu kendi hayatına kurtarıcı olarak kabul edenler ölse de yaşayacaktır. Hatta ben bugün e, Romalılar beşinci bölümünün ikinci ayetini paylaştım ve tekrar onu bildirmek istiyorum. Diyor ki, yani okumak daha iyi olur. Yanlış bir şey yapmayalım.
Elbette her zaman aynen.
Romalılar beşinci bölümünün ikinci ayeti bize şöyle bildiriyor.
İçinde bulunduğumuz bu lütfa Mesih aracılığıyla, kimin? Mesih aracılığıyla. Neye? Lütfa. İmanla diyor kavuştuk. Neyle? İmanla. Ve Tanrı'nın diyor yüceliğine erişmek umuduyla övünüyoruz. Burada yeni antlaşmada biz Tanrı'nın bize, Mesih'in bize verdiği lütfu anlıyoruz. Ve diyor ki onun içinde bulunduğumuz, hani herkes bu lütfun içinde bulunma hakkını aldı ama bizlerde o özgür irade var ya, o özgür idare, iradeyi kullanarak bu lütfun içinde bulunabiliriz. Ve o yüzden şimdi ayrıcalık yapıyoruz. Eski antlaşmada Tanrı kendi gücünü peygamberler aracılığıyla gösterdi. Buradaysaydı kendi
Lütfunu gösteriyor.
lütfunu, kendi gücü, kendi insan bedeniyle insanlara göstermek istedi. O yüzden eski antlaşmada Tanrı'nın gücünü, görkemliğini peygamberler aracılığıyla gördük. Buradaysaydı tam kendisinden görmüş oluyoruz. Ve diyor, sizleri o kadar çok sevdi ki, Tanrı eskiden de biz insanları seviyordu. Ama yeni antlaşmada İsa'nın ağzından çıkan sözlerle sizleri diyor o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman eden hiçbiri mahvolmasın, ancak sonsuz yaşama kavuşsun. Hani bu eski antlaşmada yoktu. Bunu birçok yerde peygamberlerin aracılığıyla İsa'nın gelişini hatırlatıyor ve bildiriyorlar. Ama yeni antlaşmada tam İsa'nın ağzından çıkan, yani Tanrımızın, Rabbimizin ağzından çıkanlar, çıkan sözlerle bunu anlayabiliyoruz. O yüzden diyoruz eski antlaşmadan Tanrı şimdi geldi yeni antlaşmada insanların içinde yaşadı ve kendi gücünü ve kendi alçak gönüllülüğünü onlara açık açık ve gösterdi. O yüzden Rab sizleri kutsasın ve bereketlesin, bereketli olun.
Amin. Rab seni de bereketlesin kardeşim.
Amin.
İzleyicilerimize bir şey teşvik sözleri söylemek ister misin?
İzleyicilerimize teşvik sözlerde ancak şöyle diyebilirim. Eğer ki sen de bu lütfun içinde ve bu lütfun altında yaşamak istiyorsan tek bir şey yapman gerekiyor. İsa Mesih'i ara, ona kalbini aç, o da sana yakın olacaktır. Çünkü Rab sözünde diyor, siz ne kadar bana yakın olacaksanız ben de size o kadar yakın olacağım. Kalbinin kapısını aç, Rab oraya girsin ve seninle birlikte akşam yemeği yesin. Akşam yemeği yedikten sonra, yani bu bukvalno akşam yemeği değil, Rab senin kalbine girecek, senin kalbinde kendi sevgisini, merhametini ekecek ve ondan sonra sen gerçeğin ne olduğunu anlayacaksın ve bir gün bizlerle birlikte Rabbin Vaat ettiği o sonsuz yaşamda birlikte olacağız. Rab sizlere bereketlesin.
Kardeşlerimizi duyduk. Hepsi e, ayrı bakış açısından açıkladılar bize. Eski ve yeni antlaşma ne anlama geldiğini, neden eski ve yeni antlaşma var diye. Kaç kişiye sorduysak hiçbiri aynı sözü söylemedi. Yani hepsinin bakış açısı farklıydı. Birisi dedi ki üç bölümden oluşuyor. Diğeri Rab'den bahsetti. Öbürü Rabbin eski ayette olan gazabını, kendi gazabını gösterdi ve yeni ayette de kendi lütfunu kendisi e, gösterdi. Ondan bahsetti. Çok güzeldi şeyler, açıklamalar. Şimdi size nasıl gelecek bilmiyorum ama kısaca ben de size e, iki söz söylemek istiyorum, açıklamak istiyorum sadece eski ve yeni antlaşma. Eski antlaşma, eski antlaşma bütün yeni antlaşmada olacak olan olayların öncüsüydü. Bütün bu yeni eski antlaşma zaten Tanrı'nın tasarısıydı. Eskiden bütün o peygamberlikler, peygamberlik sözleri yeni antlaşma için bir öncüydü. Ve yeni antlaşmada bunlar oldu. Her şey gerçekleşti. İsa Mesih çarmıha gerildiğinde, orada işte şimdi tamamlandı dediğinde o söz orada tamamlanmıştı her şey. Ve unutmayın, şimdi yaşadığımız bölüm vahiy bölümüdür. Ve vahiy bölümünün birçok e, yaprakları aslında artık yaşandı, bitti. Birkaç yaprak kaldı sadece. Bu birkaç yaprak bu dünyada bizim yaşayacağımız süredir. Unutmayın, bir an önce gerçek yol ve yaşam benim diyen o İsa Mesih'e onu bir iyice araştırın, bir sorun, öğrenin. Gerçek yol nedir? Hangisidir? Hangisi haktır? Hangisi doğrudur? Onu iyice bir araştırın, öğrenin. Beklemeyin, başkası sizin yerinize araştırsın ve sizin yerinize her şeyi öğrensin. Ondan sonra size her şeyi aktarsın. Yanlış yaparsınız, size yanlış bilgi de verebilir. Kendiniz araştırmanız lazım, kendiniz öğrenmeniz lazım. Bu yüzden okuyun, araştırın, öğrenin. Rabbin esenliği, bereketi sizin üzerinizde olsun. Bereketli olun.